Mobil öğrenme. Mobil öğrenme nedir? Mobil öğrenme, eğitim ihtiyaçlarını mobil araçlar yardımıyla karşılamayı düşünen bir uzaktan eğitim modelidir. Mobil öğrenme, mobil bilişim ile e-öğrenme alanlarının birlikte değerlendirilmesi sonucu ortaya çıkan ve belirli bir yere bağlı olmadan e-öğrenme içeriğine erişebilme, dinamik olarak üretilen hizmetlerden yararlanma ve başkalarıyla iletişimde bulunmayı sağlayan bir öğrenme biçimidir. Mobil öğrenme nedir? Öğrenen, derslerini masaüstü bilgisayar, dizüstü bilgisayar, P D A, mobil telefonu ve benzeri araçlar ile ulaşabilir. Bu dersler ile ilgili bilgileri edinebilir ve değerlendirebilir. Sınav alabilir ve bu yaptığı işlemler ve veri tabanında saklandığı için öğrenen ile ilgili değerlendirme raporları alınabilir. Mobil öğrenmede kullanılan teknolojiler: cep telefonu, video kamera, fotoğraf makinesi, M P üç, M P dört çalarlar, müzik, internet, e-mail, e-kitaplar ve oyunlar. Podcast. Podcast nedir? Podcast, mobil öğrenmede yaygın olarak kullanılan ses ve videonun geniş bir kitleye iletimini sağlar. Yani YouTube, Geekcast, Talk Show, iTunes, Podlines, Liquid Talk gibi podcast araçlar vardır. İnternet tabanlı mobil öğrenme araçları olarak sunucular, mobil telefonlar, cep bilgisayarları, P D A'ler, tablet bilgisayarlar ve dizüstü bilgisayarlarını söyleyebiliriz. İnternet tabanlı mobil öğrenme araçlarının karşılaştırmasına bakacak olursak, cihaz cinsi, ağırlık, kabiliyet ve pil ömrü olarak pil ömrü ve yaygınlığı olarak burada nitelenmiştir tablomuzda. Mobil öğrenme, buradaki tablomuzda kablolu ve kablosuz, kablosuz iletişim tabanlı öğrenme arayüzü, yani masa, masa dizüstü bilgisayar, mobil telefon P D A. Bunlar internet aracılığıyla, yani internet tabanlı öğrenme sistemi vardır. Bilgi haberleşme sistemi var ve öğrenme durumu, zamanlama ve öğretici olarak. Onlarda alt kademe olarak e-kitaplar, quizler, tartışma tahtası, öz değerlendirme, ödev gönderme, sınav ve bunların hepsi veri tabanında saklanır. Mobil eğitim servis e, iş, işleyişine bakacak olursak bu tabloda, mobil eğitim yöneticisi servis işleyişini e, yönetir, mobil eğitim içeriğini hazırlar ve kullanım raporlarını alır. Web üzerinden içerik kolayca hazırlanır ve mobil içerik paketi diğer telefonlara gönderilir. Yani istenilen mobil cihaza gönderilir ve içeriğe erişim linki S M S ile mobil cihaza gönderilir ve son kullanıcı içeriğe ulaşır.
Mobil öğrenmenin avantajlarına bakacak olursak, yaşam boyu öğrenme, farkında olmadan öğrenme, ihtiyaç anında öğrenme, zaman ve mekan bağımsız öğrenme, yer ve şartlara göre ayarlanan öğrenme, cihazların taşınabilirliği, diğer aygıtlarla kolay iletişim kurabilme ve yaygınlık. Yaşam boyu öğrenme olarak günümüzde her birimizin ya bilgisayarlarından ya da laptoplarından internete girip istediğimiz konuda araştırma yapabiliriz. Farkında olmadan öğrenmede mesela bilgisayarda ya da internette bir şey görüp de öğrenebiliriz. Mesela ben bir gül çeşidini öğrenmek istiyorsam Google'a yazıp öğrenebilirim. Bu da ihtiyaç anında öğrenmeye girer. Zaman ve mekan bağımsız öğrenme ise örneğin siz sınıfta değilsiniz, evde oturup kendiniz araştırma yapıp uzaktan kendi ödevlerinize, hocanın paylaştığı dosyalara ulaşabilirsiniz. Cihazların taşınabilirliği olarak da örneğin küçük cep telefonları ya da cep bilgisayarları, P D A'ler kolay taşınabilir, her yerde kullanabiliriz. Mobil öğrenmenin dezavantajlarına gelecek olursak, çevresel faktörler yani gürültü, kendi kendine öğrenme becerisinin yetersizliği, küçük ekranlar, sınırlı bant genişliği, mobil cihazlarının fiyatlarının ve internete erişim ücretinin yüksek olması, cihazın ve verinin güvenlik problemleri, öğrenme başarısını doğrulamak zor. Burada balık kılçığı örneği var, kavrama haritası var. Mobil öğrenmenin dezavantajlarını aldık. Mobil öğrenmede sınırlılıkların olması neden? Yani güvenlik, cihaz, çevre ve öğrenen olarak. Öğrenen olarak başarısını doğrulamak zor. Yani teknoloji açıdan bilgili olması gerekiyor. Kendi kendine öğrenme becerilerin yetersizliği. Yani bunun hepsi mobil öğrenme sınırlılıklarının içerisine girer.